Çiftçi kazanamadığı için bu işten kar edemiyorsa elbette bu işi bırakmak zorunda kalıyor.
Artan maliyetlerle çiftçi baş edemiyor. Gelen zamlar nedeniyle üreticinin tarladan çekilebileceği belirtiliyor.
Son yıllarda zaten hızlanarak giden tarımda kronik sorunlar maalesef çözülemedi.
Elektrik, su, mazot, gübre derken çiftçilerin girdi maliyetleri altında beli bükülmeye devam ediyor.
Koronavirüs salgın açısından oluşturduğu riskin yanı sıra tarımda da büyük tahribatlar yarattı.
Ulusal Kanal'a konuşan Türkiye Ziraatçılar Derneği Başkanı Hüseyin Demirtaş, kayıtlı çiftçi sayısına işaret etti. Veriler can sıkıcı. 2017'de 2 milyon 100 bin olan çiftçi sayısı 2020'de 2 milyona geriledi.
Son 10 yılda Türkiye'deki kayıtlı çiftçi sayısı %38 oranında azalmış.
Ekonomik kriz, bekleyen borçlar, artan girdi maliyetleri nedeniyle çok sayıda çiftçi elini topraktan çekebilir.
Biz tabii %2 daha düşeceğini, %40'ları bulacağını, bu bir tahmin, %2 tahminimiz sadece. Diğer rakamlar ve resmi rakamlar.
Dernek başkanı yanlış tarım politikalarının düzeltilmesi için atılması gereken adımları da anlattı.
Çiftçi borçlanarak üretim faaliyetini sürdürüyor. Yani ekim zamanı çiftçinin bir bütçesi olacak. Tek bütçesi desteklemeden aldığı para zaten borçlu. Mecbur bankaya gidip kredi çekmek zorunda kalıyor. Bugün üreticiler diyor ki benim Bağ-Kur'um yatsa ben köyden ayrılmam diyor. Şimdi altyapıyı hazırlayacaksınız genç nüfusu istihdam edebilmek için.